Yeniliyorum.
Bence üç tane klon çıkacak.
Bence klon değil. Pekka.
Vallahi.
Sen kahin misin?
Bombacı.
Ben bir şey diyorum. Prenses, prenses değil.
Prenses mi istiyor?
Prenses. Evet.
Prenses. Hocam ben ne istedim biliyor musun? Love sorusu.
Aç bakalım ne çıkacak.
Aa!
Prenses.
Sen kahin misin?
Baba! Selamlar. Lütfen ya. Dün babacığımlaydım. Baba. Selamlar. Baba! Beni sadece Allah <laughs> yargılar. Fanlarıma selam yollayacağımı söyledim zaten. Bekleyin. Barış ciğer yiyecekmiş. Yesin. <laughs> Bizim için hiçbir şey değişmiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ben yenilmekten değil, burada kişiliğimi de kaybettim.
<laughs> Arkadaşlar Cimmy farkını yaşatacağım size.
Sadece kaybetmek değildi. Ben burada kişiliğimi de kaybettim.
Ama kabullen yani Barış, ben senden görünüyor ki daha zekiyim.
Video kısratla kapat. Açayım mı lan sandırımı?
Tamam. Aç gelsin.
Açıyorum o zaman. Ya açıyorum o zaman.
Yardır lan. Aç lan o zaman.
Açıyorum o zaman.
<laughs> Biliyorum. Abartma, abartma.
Bu arada geçen bu arada geçen Metin'im dediğim için aramızda bir şey var zannedilmiş.
Bu nasıl bir konuşma ya?
Meryem kıskandı.
Evet. Ben de zannettim.
Ee,
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play.
Ben açarsam hepsi açarım. Yerim.
aç bakayım.
Gözlerini kapat.
Gözlerimi kapattım. Ama.
Açalım.
İki Efso iki. Adamın eli be, beyler adamın elinde bir şey var. Hocam yine mi Efso gelecek? Çıldırtma bizi.
Kapat gözlerini bak.
Kapattım.
<laughs> Ya Allah!
Sen kahin misin?
Kendinizi üç sene sonra nerede görüyorsunuz?
Kendimi üç sene sonra nerede görüyorum? Çok güzel bir soru bu. İlk önce vücut geliştirmede kendimi geliştirmek istiyorum. Çünkü yıllardır yapıyorum, hiç gelişmedi. <laughs>
Yani benim
Biz hiç karın kası sevemeyecek miyiz ulan? Bizim parmağımız hiç böyle bir güzel kol kasında yürümeyecek mi?
zıvanadan çıkacağım.
Seni senin kanalında yenerim çocuk.
X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel.
Lan sandığı açılır mı lan?
Neyse ki burada ismin yok.
Puh.
Bak ismi olanlar fanlarım.
<laughs>
Buraya koymadım seni. Hiç övgülü mesajını görmedim.
Ne yaptın Tolga, ne yaptın? Oo hocam efso sandık var.
Katil hocam.
Hadi o zaman kendine iyi bak yavru kurt. Kendine iyi bak yavrum.
Rahat ol. Sen rahat ol dayı, ben onları.
Kendine iyi bak.
Hayır!
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Bunların adı cellat. Soyadı ölüm.
Dün yorumları okudum klanda.
He.
Fatih şey demiş. Can'ı ilk gördüğümde engelli sandım demiş. Değil.
Fatih, sana oku demiştim değil mi? Hayatın bitti oğlum senin.
Değil.
Hayatın bitti oğlum senin.
<laughs> Engelli olur. <laughs> Çok geliyorum o zaman.
Hocam,
Vallahi beni sinir ettin. Geliyorum o zaman ya.
bir saniyeni alabilir miyim? Bir saniyeni alabilir miyim?
Alsan ne olacak? Hayır, alsan ne olacak? Baba! Beni sadece Allah <laughs> yargılar.